Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli arkadaşlar, İ'lam-ı Enam Şerhu Buluğul Meram hadis kitabımızdan e, riba babını okumaya devam ediyoruz. Bu riba babı içinde e, son iki hadisimiz inşallah. Ondan sonra bunlar üzerinde detaylı konuşmaya devam edeceğiz. Bugünkü hadisimiz sekiz yüz yirmi dokuz, sekiz yüz otuz ve sekiz yüz otuz bir numaralı hadisler. Bismillahirrahmanirrahim. En-nehyu an bey'il muzabeneti. Muzabene satışından e, nehyetmek. sekiz yüz yirmi dokuz. Ve an İbn Umar radıyallahu anhuma kal. Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anil muzabeneti. Nedir muzabene? Resulullah yasaklamış bunu. En yebi'a temera haitihi in kana nahlen bi temrin keylen ve in kana kermen en yebi'ahu bi zebibin keylen ve in kana zar'an yebi'ahu bi keylin ta'amin neha an zalike kullihi. Bahçem var. Bahçemde hurma ağaçlarım var. Hurma ağaçlarım üzerine yaş hurmalarım var. Bu yaş hurmaları kuru hurma karşılığı satıyorum. Veya üzüm bağım var. Üzüm bağımdaki devşirilmemiş üzümleri kuru üzüm karşılığında satıyorum. Veya başağında e, buğdaylarım var. Bu buğdayı devşirilmiş, ondan sonra e, ayıklanmış buğdayla değiştiriyorum. Bunların tamamını yasaklamış. Tabi burada iki ihtimal var. İki ihtimalden bir tanesi bu şeylerin nedir adı? E, ürünlerin ribevi olması, dolayısıyla müsavat olması gerektiği. Diğer bir ihtimal de e, şeyden nedir adı? E, Subhanallah. E, yapılacak olan satışta e, hani müsavat zaten yok. E, şey de yok. E, bir de cehalet var. E, ne cehaleti var burada? İşte diyorsun ki e, yaş olanın ağırlığıyla kuru olanın ağırlığını denk getirmiyoruz. Yaş olanın kuruduğu zamanki ağırlığı önemli. Ama kuruduğu zamanki ağırlığını bilmiyoruz. Bu okuduğumuz hadis muttefakun aleyh. Devam edeceğiz. Ve an Sa'd ibn Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anhu kal semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yus'alu an iştira'i rutabi bit-temri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunu sorulduğunu duydum. Ya Resulallah, yaş hurmayı kuru hurmayla takas edebilir miyiz? Satabilir miyiz yani? Fekal dedi ki ayankusu rutabu idâ yebise. Yaş hurma kuruyunca kilosu azalıyor mu ağırlığı? Kalu naam, evet dediler. Feneha an zâlike, olmaz. Ravahul hamsetu ve Malik ve sahab ibnül Medini ve Tirmizi ve İbn Hibban vel Hakim. İsnadı okumayacağım biliyorsunuz. İsnada fazla girmiyoruz. El garib. Bu hadise geçen garip lafızlar müzabene. Neydi müzabene? Mine zebni ve huve def'u şedid. Zebin şiddetli itmek demek. Niye? Sümmiyel bey'u mezkuru müzabeneten. Buna müzabene denmiş. Niye? لِأَنَّ كُلَّ وَحْدٍ مِنَ الْمُتَبَايِعَيْنِ يَدْفَعُ صَاحِبَهُ عَنْ حَقِّهِ. Herkes kendi hani sözleşmenin iki tarafı da e, sözleşme yaptığı arkadaşına karşı hakkını def ediyor. Sat, şey yapıyor. Nedir adı? Savunuyor. Ve kîle gayri zâlike. Başkası da söylemiş. Kîle deyince anlıyoruz ki zayıf e, rivayet veya zayıf ihtimal. Şimdi burada şu önemli. Niye def-i şedid denmiş burada? Normalde bir mal satın alırsanız fiyatı bellidir. Gözlüğün fiyatı bellidir yani. Üzerinde yazar. Yani biraz pazarlık yaparsınız yaparsınız. Yani her şeyin aşağı yukarı fiyatı bellidir. Burada e, şimdi bir taraf ürünü ağaçtan toplamış.
Kuruması için sermiş. Gerekli işlemleri yapmış. Günümüzde işte fırınlamış vesaire. Diğeri ise ağaçta duruyor. Daha işçi, daha ihtiyaç duyduğu işçilik ve zaman var. Ee, yaş hurma ihtiyacı olan birisi yaş hurmayı böyle alıyor. Yaş hurmayı kurutma zamanı vesairesi olmayan birisi de hemen pazara hurmasını sokmak istiyorsa kuruma, hurma karşılığında bunu yaş hurmasını veriyor. Burada niye defi şerit var? Çünkü e, kuru hurmadan ne alacağımız belli ama yaş hurmanın kuruyunca kaç kilo olacağı çok bilinmiyor. Tamam mı? Böyle olunca yani işte bunun kaçını böcek yiyecek, kaçını kuş yiyecek, kaçı çürüyecek e, kuruma esnasında, kaçı sağlam kalacak bilinmiyor. Bu itibarla e, pazarlar çok açık. Bizdeki kurban pazarları böyle sıkı sıkıya böyle tokalaşılır ya, onun gibi düşünün yani, tamam mı? Semera haitihi ey bustanihi ve mezraatihi. Haiti demek duvar demek normalde de burada bostan veya mezrası demek yani, tamam. Vel murad bis semeri huna er-rutabu hasaten. Burada semerden kasıt nedir diyor bu hadiste? Özellikle yaş hurma. Ve huve temru kable en yeciffe. Kurumadan önceki hali. Kermen kerm ey ineben. Bizim Siirt'te kerme şey karm derler. Yani e, üzüm bağı. E, inep yaş üzüm, bizebib ve huvel inebul cafu. O da kuru üzüm. Zebib, zbib. Zer'an ey kamhan fi sumbulihi. Başağındaki buğday. Ev şairen kedalike veya arpa neyse. Başağında yani başakta olan ürün. Şimdi başağıyla beraber diyorum ki bende yüz ton buğday var. Buğday tane olarak. Sana bunu vereyim. Sen de bu tarladan bana işte yüz on ton buğday, başa, başaklı buğday ver mesela gibi, tamam mı? Ben daha alacağım onu işte e, makineye atacağım, onu ayıklayacağım vesaire vesaire. Bütün bu işçiliklerden seni kurtarıyorum diyor. Bikeylin ta'amin ta'amen veya bikeyli ta'amin el muradu bit ta'ami ma yumathilu zer'a lakinnehu mahsulun mekilun. Hani ölçülmüş taam karşısında olmasının dediği ne? Burada hasadı yapılmış, ölçülmüş her türlü e, gıda şey ziraat ürünü, tamam mı? Yani e, mutlak kullanmış. Ayan kusuru tabu idaya bis. Resulullah dedi ki ya bu yaş hurma kuruyunca ki ağırlığı azalır mı? El istifhamu leyse li ma'nahu'l asli ve huve talabul ma'rife. Buradaki istifham yani soru Resulullah e, asıl manasında değildir. Asıl manasını öğrenmek istemek. İstifham öğrenmek için sorulur, yapılır. Hayır, Peygamberimiz bunu biliyor. Diyor ya'lemu zalike. Bel huve lit-takriri. Ama Peygamberimiz burada takrir için söylüyor. Değil mi? Yani değil mi? Niye? Leften lil-iltibahi ila illetil hukmi. Hükmün illetine insanları ne yapıyor? E, dikkatini çekiyor yani. El istinbat. Buradan ne istinbat edilmiş? Evvelen delle hadis İbn Ömer ala tahrimil muzabeneti ve zekere suvaran leha ve kullaha bey'un rabaviyyun bi cinsihi vel musavatu mechhuletun. İbn Ömer hadisi diyor ki yani müzabene haramdır. Bazı suretlerini zikretti ve dedi ki hepsi rebevi bey'tir. Niye? Üzümle, zebiple inep aynı cinstir. Rutabla temr aynı cinstir. Bu aynı cins olunca ne olması lazım? Müsavat olması lazım. Burada müsavat olup olmadığını bilmiyoruz çünkü bir tanesi yaş, bir tanesi kuru. Ve zâki yufsidül bey'a. Burada e, bey fasittir. Kema sebeka fi ribel fadl, ribel fadl olduğu gibi ve bey'us subrati. Subra bey'ini hatırlayın. Şurada bir öbek hurmam var. Geldin, sende de başka bir hurma var. Dedin ki o o bir öbek hurmaya karşılık bu hurmayı vereyim. Senin hurman kaç kilo? üç kilo. Benimki kaç? Tartmadım.
Öbek. Tamam mı? Bu da caiz değildi. Buradaki cehalet var. Ve kad ittefakû ala ala ilhâki kulli rebevîn bi cinsihi mechûlit tesavi biha fil hurmeti. Dediler ki tesavinin bilinmediği her türlü rebevi malda e, bu haramlığı buna da haramlıkta bunları da ilhak edelim ona. Yani çünkü e, biz bunda ne saydık? Üzüm, hurma, e, arpa, buğday saydık. Yok diyor. Rebevi olan her şey böyle olsun. Tamam mı? O zaman şey de gider bu. Yani işlenmiş demir, işlenmemiş demir de öyle olur. Ee, işte e, geri dönüşüm tesisine verilen ürünler falan acaba öyle olur mu? Bunların da hepsinin bu sefer haram olduğunu kabul etmek gerekir. Ve zahiru en enne ismel müzabeneti yeşmeluha. Zahiridir ki müzabene kelimesi özellikle bu manaların hepsini, bu, bu rebevilerin hepsini içerir. Vel hadisu sarraha bi ba'din min ahvaliha. Hadis bazılarını, hallerinin bazılarını sadece sarih bir şekilde zikretmiş. Yedullu ala zalike zikru suverin uhra. Buna başka suretlerin de, e, zikredilmesi de delalet etmiş. Müzabene deyip bırakırdı veya temr deyip bırakırdı ama temr demiş, zebib demiş vesaire. O zaman diyoruz ki ha bu genel, tamam mı? Misle en yebi'at temre bi keylin in zâde feliye ve in nakasa fealeyye indel Buhari. Buhari'ye Buhari'ye göre ise diyor ki ya kardeşim e, sen benim yüz kilo hurma, kuru hurmama karşılık, yani temrime karşılık şuradan yüz yirmi kilo e, rutap ver. yüz kiloyu verdim, yüz yirmi kiloyu aldım. Diyorum ki bak bu hurmaları ben kurutacağım ya. Kuruyunca eğer yüz kilonun üstünde olursa, yani kurudu yüz on kilo oldu. on kilo, on kilo da benimdir. Ve inne kasafa aleyye. Ama kurudu doksan kilo oldu. Tamam, zararı ben benden gitsin on kilo. Yani senden on kilo istemeyeceğim. İmam Buhari böyle demiş. Ve bey'a zar'i bil hintati keylen inde Müslim. İmam Müslim'e göre de e, devşirilmiş, ölçülmüş, tartılmış buğdayla henüz başındaki buğdayın satışıdır demiş. Yani müzabene. Saniyen delle hadis Sa'din ala tahrimi bey'a rutabi bit temri. Yaş hurmayla kuru hurmanın takasının haram olduğuna delalet etmiş. Lil cehli bit tesavi beynel bedeleyni ve huma minel emval rebeviyye. Şimdi niye? Çünkü bedelin arasında tesavi yok ve bunlar rebevi maldır. Ve bil men'i kâlel cumhuru. Cumhur da bunun mümteni, yani memnu olduğunu söylemiş. Şimdi arkadaş ben bir şey soracağım. Ee, bildiğim kadarıyla altının ayarı altının ayarı e, içinde altın dışı madenlerin bulunma oranı ile alakalı bir şey. Yani içinde e, altın dışı, yanlış dedim, bakır, nikel bir şey oluyor. O arttıkça altın ayarı düşüyor, o azaldıkça altın ayarı yükseliyor. Şimdi biz demiştik ki altının altınla takasında e, İşçilik göz ardı edilir. Dolayısıyla yirmi dört ayar yüz gram altın verdiysen on dört ayar yüz gram altın alabilirsin. yüz yirmi gram alamazsın, yüz otuz gram alamazsın, yüz bir gram dahi alamazsın çünkü riba olur. Ama işçilikleri göz ardı ederek ağırlıkları aynı olduğu takdirde alabilirsin. İşçiliği göz ardı ediyoruz. Şimdi biz buradaki müzabene satışında aradaki fark ne? Aslında e, aradaki fark işçilik farkı. Çünkü öncelikli olarak işçilik farkı. Daha doğrusu bu satışın o dönem yapılmasının sebebi o işçilikten kazanmak. Yani benim yaş hurmayı alacağım, yaş hurmam ağaçta, eleman tutacağım, toplayacağım, sereceğim, kurumasını bekleyeceğim. Tamam mı? Yani hatta belki bunun için bir yer açmam gerekecek. Muhafaza edeceğim o süre içinde. Yani çürümekten, hayvanlardan vesaire. İşçilik. Ben bunun karşılığında bu işçiliğe girmeden işçiliği hazır yapılmış olan bir hurma, yani kurutulmuş, bütün bunların yapıldığı bir hurma almak istiyorum. E peki o zaman niye biz müzabenede eğer kilosu kilosuna denk gelecekse caiz değil diyoruz? Şimdi bu e, diyor ki şey yapıldığında nedir adı? İşlem gördüğünde kilosu azalacak. Tamam, işlem gördüğünde, işlem tamamlandığındaki kilosu üzerinden değerlendirerek alalım. Artanı karşı tarafa iade edeceğim. Bu niye olmuyor? Hatta bak, bak şöyle yapsın. yüz kilo kuru hurma verdim. yüz yirmi kilo yaş hurma aldım. Kuruttum. Tamam mı? yüz beş kilo çıktı. yüz kilo zaten benim hakkım. Yani hadi tefadül olmasın. Kalan on kilonun beş kilosunu ona verip diğer beş kilosunu da o beş kiloyu kurutma hakkı olarak aldım mesela. Neticede hizmetin bedelini istediğiniz gibi tayin edebiliyoruz. Niye olmasın? Hani sanki yukarıda ve dâki yufsülü bey'a derken fesada uğratır ama taraflar daha sonra bunu sahihe dönüştürebilir. Nefazı mümkün hale gelebilir anlamında kullanılmış olabilir mi? Ama yani eğer altındaki işçiliği göz ardı edebiliyorsak buradaki işçiliği göz ardı edelim. Öncekiyle sonraki hali birisi öyle tüketecek, birisi öyle tüketecek. Yine ne halde caiz olur? Arada araya para girerse. Yani daha önce okuduğumuz hadislerin, rivayetlerin aynısı. Bunun hikmetine garardan, cehaletten koruyor. İyi garardan, cehaletten vesaireden koruyor, güzel ama bu benim için geçerli. Yani e, ziraat mühendisi var diyelim e, ve bu işi yıllardır yapıyor. Dede mesleği. Yani bahçeye girdiği zaman buradan kaç ton elma çıkar aşağı yukarı neredeyse nokta atışı biliyor. Hakeza ne kadar hurma çıkacağını biliyorlar yani veya ne kadar buğday çıkacağını, olağanüstü bir hal olmasa dondur, şudur, budur ve yangın falan olmasa bunu aşağı yukarı biliyor. Hasat günü yapılacaksa bu mesela. E, cehalet benim için geçerli, bu işten anlamayanlar için geçerli ama onun için geçerli olmayabilir yani. Onun için yani bu hadiste de e, gözetilen şeyin diğer hadislerde gözetilen şey olduğunu kabul etmekte fayda var Allahu alem. Evet.
Dedik ki rutap temrle satılmaz, yaş hurma kuru hurmayla. Çünkü tesavinin olduğu bilinmiyor ve bunlar ribevi maldır. Cumhurda memnudur demiş. Thâlisen kavluhu fi hadis Sa'd'ın ne demişti? Şey yapınca nedir? Kuruyunca ağırlığı düşer mi? Delilun ala meşru'iyetil kıyasi. Bu da bizim fıkıh usulü okuduğumuz arkadaşlar dikkat etsinler buraya. Kıyasın meşru olduğuna delildir. Çünkü hani kıyas illet midir değil midir e, tartışması var. E, şeyler, Zahiriler ve Mu'tezile yanlış değilsem kıyas delil değildir demişlerdi. Bu diyor ki delildir, bak işte meşruiyetinin delili de budur. لِأَنَّهُ رَبَطَ الْحُكْمَ لَا بِالْعِلَّةِ نَعَمْ. Naam cevabındaki illete bağlı olarak la kıyasını, la cevabını vererek kıyas yapmış. Yani ağırlığı düşüyor mu? Düşüyor. O zaman caiz değildir. O zaman ağırlığı kurutulduğunda ağırlığı düşen hiçbir ürünün kurusuyla değiştirmesi caiz değildir. وَلَوْلَا أَنَّ الْقِيَاسَ مَشْرُوعٌ مَا فَعَلَ ذَٰلِكَ. Kıyas meşru e, olmasaydı bunu yapmazdı Resulullah. Demek ki kıyas meşru. وَقَدْ كَانَ ذَٰلِكَ مِنْهُ sallallahu aleyhi ve sellem لِتَدْرِيبِ الصَّحَابَةِ عَلَى الْاجْتِهَادِ وَالْقِيَاسِ. Peygamber Efendimizin sahabeye bu soruyu sorması ve bu cevabı vermesi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan e, nedir arkadaşlar? Sahabenin içtihat ve kıyas yapması için onlara bir alıştırma, bir eğitim metodudur diyor. Son bir hadisimiz kaldı. O hadisimizle beraber Nazra İktisadiye fir Riba kısmını okuyacağız ve riba babını bitirmiş olacağız inşallah. Ondan sonra okuyacağımız yine beraber karar veririz. Ama bu konudaki mülahazalarımızı da en son saklayacağız inşallah. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.